Merhaba arkadaşlar, Mutfak Anatomisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kremalı et sote tarifi paylaşacağım. Dilerseniz yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, tenceremize yıkamış olduğumuz etlerimizi ilave edelim. Yıkamış olduğumuz etleri arkadaşlar tavamıza alalım ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edip karıştıralım. Etlerimiz kavrulana kadar arkadaşlar, suyunu çekene kadar kavuralım. Evet arkadaşlar, etimizi bakalım. Etimiz suyunu çekene kadar bir güzel kavurduk arkadaşlar. O arada bir yandan da arkadaşlar çaydanlığımıza suyumuzu doldurduk. Kaynamaya başlasın. Pişen etimizin üstüne yarım çay bardağı zeytinyağımızı ilave edelim ve güzel kavuralım arkadaşlar. Kavrulan etimizin içerisine 2 adet doğramış olduğumuz soğanlarımızı ilave edelim ve karıştıralım. Arkadaşlar, soğanlarımızı hafif kavuruyoruz ve 3 adet doğramış olduğumuz biberlerimizi ilave edip karıştıralım. Evet arkadaşlar, şöyle size göstereyim. Etimiz kaynamaya başladı. Biberlerimiz de hafif bir rengini bitirince 2 adet büyük boy domates arkadaşlar böyle soyup rendeledim ben. İlave edin. Ve bir tatlı kaşığı isot, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tutam kimyonumuzu ilave edip güzel karıştıralım arkadaşlar. Şöyle bir güzel karıştıralım arkadaşlar yemeğimizi. Evet arkadaşlar, yemeğimiz kaynamaya başladı. Şöyle sizlere de göstereyim. Evet arkadaşlar, bir yemek kaşığı domates salçamızı ilave edelim ve böyle güzelce kavuralım.
Salçamızı kokusu çıkana kadar iyice bir kavurduk arkadaşlar. Ve son olarak bir paket kremayı ilave edelim arkadaşlar. Şöyle et sotemizin üzerine bir paket kremamızı ilave edip bir güzel karıştıralım. Evet arkadaşlar, kremamızı ilave ettik. Görmüş olduğunuz gibi kaynıyor. Son işlem olarak şöyle kaynamış olan suyumuzu tenceremizi yarılayacak şekilde dolduralım ve kaynamasını bekleyelim arkadaşlar. Kapağını kapatalım, pişmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Şöyle sizlere de göstereyim. Deneyen arkadaşlarımıza afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.